Ey oğul! Şayet alimler iki sınıf olsa, bunlardan bir grup ellerindeki yelpazelerle beni şirke düşmekten korusalar, diğer bir grup da ateşten makaslarla cismimi kesip doğrasalar, onların bu yaptıkları benim katımda olanı ne azaltır ne de ziyadeleştirir. Kul dünyanın alayişini, rahatını, lezzetini, şehvetini terk edip, terk etmedikçe, halkın güzel davranış, övgü ve medih vadilerinden aşıp kurtulmadıkça Allah-u Teala ulaşamaz. Ne kadar engel varmış Allah'la aramızda. Ne kadar çok engel varmış ya. Yani dereler, tepeler aşılabilir de bu engeller nasıl aşılır? Çok güçlü irade gerekir. Çok güzel bir dayanışma gerekir. Çok güzel bir kardeşlik gerekir. Tek başına bu yollar aşılmaz. Değil mi? Ve teavenu alel birri ve takva ve la teavenu alel ismi vel udvan. Bir ve takvada yardımlaşın diyor Allah Celle Celaluhu. Şeytani yollarda, nefsani yollarda, düşmanlıkta değil.